Binası iyice kopmaya başladı. AFAD binası şu an aşağıda. Binası iyice kopmaya başladı. AFAD binası şu an aşağıda. Binası iyice kopmaya başladı. AFAD binası şu an aşağıda. Binası iyice kopmaya başladı. AFAD binası şu an aşağıda. Binası iyice kopmaya başladı. AFAD binası şu an aşağıda. Binası iyice kopmaya başladı. AFAD binası şu an aşağıda. Binası iyice kopmaya başladı. AFAD binası şu an aşağıda. Binası iyice kopmaya başladı. AFAD binası şu an aşağıda. Binası iyice kopmaya başladı. AFAD binası şu an aşağıda. Binası iyice kopmaya başladı. AFAD binası şu an aşağıda. Binası iyice kopmaya başladı. AFAD binası şu an aşağıda. Binası iyice kopmaya başladı. AFAD binası şu an aşağıda. Binası iyice kopmaya başladı. AFAD binası şu an aşağıda. Binası iyice kopmaya başladı. AFAD binası şu an aşağıda. Binası iyice kopmaya başladı. AFAD binası şu an aşağıda.